Bili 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 gel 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 gel. Gel bili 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 gel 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 gel. Gel bili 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 gel.
Eylül, bana bak. Teyzemin yanında hiç buraya niye geldiğimizden bahsetmeyeceksin. Öyle babam bana ceza verdi de biz buraya geldik demek falan yok. Kadının zaten aklı gidip geliyor. Bir de şimdi ona sıkılmasın.
Ya tamam anne.
Eylül, yürü. Teyzem!
Nuran, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl özledim ben sizleri. Oy kuzum. Maşallah nasıl da büyümüş. Alayım ben çantalarınızı.
Ben alırım teyze.
Nur Hanım hoş geldiniz. Hemen dönmezsiniz inşallah. Ben de çok sıkılmıştım. Kalın biraz gelmişken.
Yok yok, merak etme teyzem. Buradayız biz, buradayız. Epey uzun süre kalırız biz burada. Sen merak etme.
Çok sıkılmıştım Nur Hanım.
Ah canım, gel gel, ne yap?
Ay iyi ki geldiniz. Aşık mısın sen?
Ha, anlamadım.
Nesini anlamadın kızım? Öyle dalıp dalıp gidiyorsun, duvarlara bakıyorsun.
Geldiler.
Kim gelecekti ki?
Ha?
Ay Nurhancığım.
Hoş geldiniz.
Oh, hoş bulduk. Sizden sonraki otobüse hemen atladık geldik biz de. Dedim ki Koray'a, Koray hava kararmadan çabuk biz de varalım dedim.
İyi ettiniz, iyi ettiniz.
Selam Eylül. Ne yapıyorsun?
Aa, ne bu afra tafra Nuran? İyilik ettik kötülük mü bulduk?
Ay saçmalama Raziye. Kızın canı sıkılıyor burada. Ondan öyle huysuz. Hadi anacığım, hadi geçin de ben bir çay yapayım size. Hadi. Geç çocuğum sen de, hadi oğlum.
Nasılsın Nazife teyze?
Niye geldi bu nursuzlar şimdi? Sıfas.
Anne! Ya ne işi var bunların burada ya?
Bana bak. Sen çok konuşma. Yürü içeri çay koy. Hadi yürü. Teyzemi de al.
Burada tek başına sıkılma diye geldim.
Sıkılmıyordum zaten.
Böyle bir yerde yaşamak ister miydin? Hı? Böyle ağaçlar, çiçekler, böcekler. Şöyle yanında yiğit bir koca. Çocukların etrafta oynuyor.
İstemekle olmuyor ki abi. Önce uygun bir koca bulmak lazım. Nasıl derler böyle yaşı yaşıma, başı başıma. Değil mi?
Eylülcüğüm, yaşın ne önemi var? Yani huyu güzel olsun yeter.
Yok ya, ben kendim gibi huysuzunu isterim. Akşama kadar didişir dururuz ne güzel. Öbür türlü ömür mü geçer yoksa?
Böyle mahcup duruyorsun. Çekingensin ama maşallah kafan zehir gibi. Seninle çok benziyoruz biz ya.
Ya öyle vallahi. Neyse. Ben gideyim de annemlere yemek için yardım edeyim.
Yangın alarmı yüzünden kaçan çocuklardan birkaçı hafif yaralanmıştı efendim. Tedavileri yapıldı, durumları iyi.
İyi, iyi. Üniversite adına ailelerine çiçek falan gönderin. Şimdi davacı mavacı olmaya kalkarlar.
Tamam efendim.
Alarmı kim çalıştırabilmiş buldunuz mu peki?
Bulduk efendim. Ozan, oğlunuz, o çalmış.
Ozan mı? Derdi neymiş peki?
Kız meselesi efendim. İnternette videoları var. Tüm kampüs bunu konuşuyor.
Neymiş şu mesele bir merak ettim. Bir bakalım bakalım. Tamam, sen çıkabilirsin.
Tabii.
İyi, iyi, çok iyi. Ozan, Ozan. Ben istemesem de gelip elime düşüyorsun işte. İyi, iyi, çok iyi, çok iyi. Mecbur kalmadıkça yönetim kurulu işleri için buraya gelmezdiniz. Hayrola Derya Hanım, bir kusurumuz mu oldu?
İşte sorunum bu. Sadece bugün şu videoyla en az 10 yerde karşılaştım. Neredeyse haberlere çıkacak.
Evet. Zaman zaman okulda böyle saçma aksilikler oluyor tabii. Gençler işte.
Bu saçma bir aksilikten çok daha fazlası. Okulun adı internette şu rezil videoyla birlikte dolaşıyor. Bu itibar zedeleyici bir şey. Bakın ben okul işlerinden anlamam ama şirket yönetmeyi iyi bilirim. İtibar kaybeden bir şirket para da kaybeder. Anlatabiliyor muyum?
Peki benim ne yapmamı istiyorsunuz Derya Hanım?
Bu saçmalığın sorumlularının disiplin kuruluna gitmesi lazım. Hak ettikleri cezayı almaları gerek. Ama videodaki gencin sizin oğlunuz olması durumu değiştiriyor. Kuruldakiler sizin fikrinizi merak ediyor. Disiplin kurulunun toplanması size bağlı.
Derya Hanım, eğer bir suç karşısında oğlumu kayıracak olsaydım yöneticilik yapmayı seçmezdim, öyle değil mi? Disiplin kuruluna sevk etmek istiyorsanız yapabilirsiniz. Benim kararım bu doğrultuda.
Bir şartla burada kalırız.
Pardon. Alo?
Aslıma yaklaşmayacaksın artık. Tamam, bu videoyu sen yüklememiş olabilirsin. Ama kızımın başına çok iş açtın. Sen onun etrafındayken benim içim hiç rahat değil.
Tamam. Eğer Aslım'ı götürmekten vazgeçerseniz bir daha karşısına çıkmam. Benim için önemli olan Aslı'nın okulunu okuyabilmesi. Uzak dur derseniz dururum.
Sana hiç güvenmiyorum. Ya gizli saklı görüşmeye çalışırsanız?
Anneciğim, ne olur okulumu okumama izin ver. Bak sana söz veriyorum. Sadece derslerimle ilgileneceğim. Lütfen.
Peki madem.
Hocam, ne oldu?
İkiniz adına disiplin kurulu toplanıyormuş. Okuldan atılmanız söz konusu.